Minel mehdi ilel lahdi arkadaşlar. Mehd, beşik demek. Beşik. Lahd de Anadolu'da deriz lahd kazmak, mezara, o ölünün yatacağı yer var ya, şöyle yerin altında. Orada lahittir. Yani siz diyor doğumunuzdan ölümünüze kadar, beşikten mezara kadar ilim öğrenin. İlim öğrenmek kadın ve erkek her Müslümana farzdır. Ve alimin kaleminin diyor mürekkebi, ya mürekkep boya yani ink diyoruz ya. Bakın alimin kaleminin boyası mürekkebi Allah'ın yanında, Allah'a göre diyor, Allah yolunda şehit olan şehidin kanından daha değerlidir. Düşünebiliyor musunuz? Bakın şehidin kanından daha değerlidir ama bunu tabi Allah rızası için öğreniyorsa yani. Yani hava atayım, üstün geleyim falan filan değil, Allah rızası için öğreniyorsa. Ha bir kişi diyor, ilim öğrenmek için evden çıktı, bilim öğrendi, geri evine gidiyor. Bu kişi Allah yolundadır. Cihad ediyor gibidir. Ve o niyetle gerçekten ilim öğrenmek için diyor, ilim yolunda vefat ederse yine şehit olarak vefat etmiş olur. Yani kıymetinizi bilin bakın. Şu anda herkes affedersin üzerine pireler uçuyor şimdi. Yatıyor, o ne güzel diyor şimdi. Bak herkes işini, gücünü, çayını, kahvesini, kahvaltısını bıraktı, buraya geldi yani. Yani burada yani Allah rızası için bir şey de öğrenmek en azından.
Bu da ilim değil mi hocam?
Niye? Ya en az bir Kur'an'ı anlayalım. Şu Allah'ın bize göndermiş olduğu mektubu anlayalım. Bak şu defterin başına yazmışım. Ta ne zaman hatta silinmiş dura dura. Dikkatimi çekmiş. Allah'tan bir mektup var. Kullar okur anlamaz. Lan sözde herkes Müslüman. O, ne abdest var, ne namaz. Ya, ya da işte Ömer Hayyam var, İranlı şair, rubai şair. Çok hoşuma gider. Biraz iğneleyici, hiciv ama doğru maalesef yani şimdi. Vatandaşa bakıyorsun ya sıfır kilometre gitmiş, giymiş gidiyor bayan. Diyor ki ben beş vakit namazımı ihmal, et, ihmal etmiyorum. Ya bu ne perhiz, bu ne lahana turşular. Hem açık saçıksın hem de namazını kılıyorsun aynı anda beş vakit namazını şimdi. Öteki adam kafayı da çekiyor şimdi. Az diyor ki ben de namazımı da kılarım. Onun için Ömer Hayyam dayanamamış. Demiş ki ulan bir elde kadeh, bir elde Kur'an. Bir helaldir işimiz, bir haram. Şu yarım yamalak dünyada ne tam kafiriz, ne tam Müslüman. Yani biraz hiciv ama, ama doğru bir söz.
Gerçekten doğru. Yok, doğru söz hocam.
Yani yine mesela Mehmet Akif diyor ki ya Müslümanlık nerede? İnsanlık geçmiş bizden bile. Ki bugünlerde biliyorsun İstiklal Marşı'nın işte kabul yıl dönümü yüz birinci vesaire neyse. Yani insanlık nerede? Müslümanlık nerede? İnsanlık geçmiş bizden bile. Alem aldatmaksa maksat, tam aldanman yok nafile. Herkes üçkağıtçı olmuş.
Al, alem aldatmaksa maksat, aldanan yok nafile. Kaç hakiki Müslüman gördümse hepsi makberdedir. Müslümanlık bilmem ama galiba göklerdedir. Yani makber mezar demek. Ya kaç tane biliyorsam ölmüş gitmiş.
Yanlış yere, yanlış yere.
Ya Müslümanlık da varsa, yani varsa ben pek görmüyorum da diyor, varsa galiba da gökte yeryüzünde yok ki ya. Ne din kalmış ne iman, din harap iman serap olmuş. Ne tüyler ürperir ya Rab, ne korkunç inkılap olmuş. Neyse bu kadar yeter, vaktimizi harcamayalım.
Hocam.